Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size aklıma gelen güzel bir fikirden bahsedeceğim. Daha doğrusu göstereceğim. Uzun zamandır salon dekorum için puf bakıyordum hasırdan tabi. Alışveriş sitelerinden baktım. Hem fiyat hem ebat olarak bana uymadı. En çok da boyutları çok küçük geldi. Yani minicik puflar dünya para. En sonunda kendim yapmaya karar verdim. Bir AVM'de şöyle bir sepet gördüm, gördüğünüz gibi sapı kulpu yok. Eni 60, boyu da 30 santim. Dedim bundan harika bir puf olur. Ölçüleri de çok iyi, gayet büyük. Hem sehpa hem puf olarak kullanılabilir. Biliyorsunuz çok moda bu tarz ürünler. Zaten onun için çok pahalı. Aslında ben bu pufu yapmıştım, bitirmiştim. Sonra her gören beğenince dedim belki yapmak isteyen olur. Videosunu çekeyim dedim. Onun için söktüm, anlatmak için. Bu sepeti ben 120 TL'ye aldım. Siz daha uyguna bulursunuz belki. İçinde doldurmak için 2 kilo kırpık sünger aldım. O da 20 TL tuttu. Sonra evde giymediğim bir elbisem vardı. Ondan bir kılıf diktim böyle. İçine de süngerleri doldurdum gördüğünüz gibi. Sonra iç minderimizi bu sepetin içine koyuyoruz. Bastırarak, yerleştirerek. Başlıyorum şimdi. Evet, minderimi sepetin içine yerleştirdim bastırarak. Gördüğünüz gibi minder sepetten yüksek oldu. Bu yüksekliği kaybetmek için hem de oturduğumuz pufun çökmemesi için sağlam olsun diye sepete dikeceğim. Böyle iğnemi bir ip geçirdim. Kalın sağlam bir ip. Makrome ipi bu. Şimdi dikmeye başlayacağım. Nasıl diktiğimi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, dikme işlemimiz bitti. Yükseklik kayboldu gördüğünüz gibi. Gayet sağlam oldu. Şimdi sepetimizi ters çeviriyoruz. Ta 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 tam. <laughs> İşte puf karşınızda. Gayet güzel oldu. Bir de şöyle bir TV battaniyesi gibi küçük bir battaniye örmüştüm. Onu da üstüne koyacağım.
Dışarıda bunun yarısı kadar puflar en ucuz 350 TL iken ben 140 TL'ye mal ettim. Biz test ettik, gayet güzel, rahat. Bu kısmı da hiç rahatsız etmiyor. Biz çok sevdik pufumuzu. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.